Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihi oturumlarının sonuncusundayız. Normalde Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihi hakkında konuşacak pek çok şey var. Yani günümüze kadar Kur'an-ı Kerim'in yazı ile ilişkisi, zaptı, muhafazası, tezyini, tezhibi konusunda pek çok şey söylenebilir. Fakat biz erken dönem Kur'an-ı Kerim'in mushaflaşma süreci ve erken dönem yine Hulefai Raşidin döneminde bu mushaf, zapt, mevsukiyet konusundaki bazı meseleleri ele almakla iktifa ettik, ediyoruz. Ama ilerleyen dönemde Kur'an-ı Kerim'in harekelendirilmesi, işte secde ayetlerinin yanına belli rumuzların, işaretlerin konması, aşır noktalamalarının ya da ayet numaralarının yerleştirilmesi, tezyin, tezhip gibi birçok unsurun mushaflara yerleştirilmesi, bunlar üzerine konuşulması gereken, konuşulmaya değer, bilinmesi faydalı olan hususlar. Ama başka bir oturumun, başka bir şeyin konusu. Biz oralara kadar sarkmayacağız. Bunu takip etmek bölge bölge, Fas mushafları, işte efendim Irak, San'a, çeşitli mushaf yazı tipleri, hat özellikleri hakkında da konuşmak, bilmek, tanımak faydalı olur. Bunlar inşallah başka oturumların konusu olacaktır. Şimdi burada son olarak son oturumda birkaç temel meseleye, erken dönem hakkında bilinmesi gereken birkaç temel meseleye daha temas edip böylelikle bu faslı, bu seriyi noktalamış olacağız. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim hitap mı yoksa bir kitap mı olduğu konusundaki bu tartışma. Yani Kur'an-ı Kerim nazil olurken, tenziliyle müneccemen parça parça nazil olurken elbette oturumların diğerlerinde bahsettiğimiz üzere yazıya geçirilmeye başlandı. Yani bir kitaplaşma, yazıya dökülme, belli materyallerde zapt altına alınma süreci başlamış oldu. Dolayısıyla bu yönüyle Kur'an-ı Kerim bir kitap olarak karşımızda belirmeye başladı. Zaten Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde kendisinden kitap olarak bahsedilmesi de bu manaya delalet ediyor. Yani onun bir kitap olarak nazil olduğu ya da kitaplaşması murad edilen, nihayetinde kitaplaştırılması arzu edilen bir şekilde nazil olduğu biliniyor. Fakat diğer taraftan Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem'in sağlığında her ne kadar yazıya dökülüp farklı materyallerde kayda geçirilmiş olsa da iki kapak arasında bildiğimiz formda bir kitap olarak ortaya çıkmadı, ortaya konulmadı. Dolayısıyla bir kitap olarak Resul-i Ekrem'in sağlığında Müslümanların eli altında mahfuz muydu? Değildi. Bu dönemde daha çok Resul-i Ekrem insanlara Kur'an'dan haber verirken ellerine bir kitap tutuşturup, var olan yazılı ayetleri çoğalttırıp ellerine tutuşturup göndermiyor. Onlarla sözlü ayetleri şifai olarak bildirip bu şekilde bir münasebet kuruyordu. Dolayısıyla iki şekli de, yani hitap şekli baskın olmak üzere Kur'an-ı Kerim'in hem kitap olma yönü hem hitap olma yönü Resul-i Ekrem'in sağlığında bir şekilde mevcuttu.
Bu ikisinin arasında şöyle bir ayrım var. Kur'an-ı Kerim hitap olduğunda ya da kitap olduğunda ne değişiyor? Aslında bunu da konuşmak lazım, bu mevzunun tam anlaşılabilmesi için. Şimdi Kur'an-ı Kerim hitap olması, Kur'an-ı Kerim bir hitaptır dediğimizde kastedilen şey şuraya müncer olmakta. Hitaplarda vurgu ve tonlama, konuşmanın ortam şartları, konuşulanla konuşan yani hatiple muhatap arasındaki e, bağlam ilişkisi, tanışıklık, efendim arka plan, siyak sibak gibi unsurlar, esbab-ı nüzül dediğimiz o sözü söylemeye sevk eden sebepler bilinmektedir. Doğal olarak bilinmektedir. Aynı ortam teneffüs edildiği için, aynı hadiselere şahit olunduğu için, o süreç tecrübe edildiği için bir sözün hangi bağlamda, neye nispetle buyurulduğu bilinmektedir. Hitabın böyle bir doğası vardır. Öte yandan sözlerin kendi içerisinde belli bir vurgu tonlamayla lafza sığmayan başka anlamları muhtevasında taşıması da mümkündür. Dolayısıyla bu yönüyle Kur'an-ı Kerim bir hitaptır dediğimizde Kur'an-ı Kerim'in anlam ilişkisini hitap olmaklıkla sınırladığımızda Kur'an-ı Kerim'in esbab-ı nüzul olmadan, doğal şartlar, siyak sibak bağlamı olmadan, e, hatibi ve muhatabı tanımadan tam anlamıyla anlaşılamayacağını söylemek zorunda kalırız. Dolayısıyla bu bir yönden Kur'an-ı Kerim'in tarihselliği meselesine kapı aralar, bunu meşrulaştırır. Öteki taraftan Kur'an-ı Kerim'de kitabi olarak kurulan ilişkinin daima nakıs ve problemli olduğunu söylemeye sevk eder. Birçok problemi meydana getirir. Kur'an-ı Kerim kitaptır, hitap değil de bir kitaptır dediğimizde karşımıza çıkan ne olur? Kur'an-ı Kerim'i yalnızca bir kitap olarak değerlendirdiğimizde ise onun yalnızca lafzıyla, yani o lafzın, ibarenin, surenin, ayetin nazil olmasına sevk eden diğer doğal koşullardan, tarihi enstrümanlardan, bağlamdan, e, sosyal şartlardan, psikolojik durumlardan, iktisadi yapıdan, kültürel atmosferden kopuk bir şekilde metne dönük, masa başında metin analizine yoğunlaşan, e, linguistik çalışmalara, semantik çalışmalara evrilen, efendim teolojik kaygılara odaklanan bir yapıya döndürülmesi söz konusudur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim yalnızca kitaptır anlamına çerçevelendiğinde, metin analizine, ibare, lafız analizine odaklanıldığında da böyle bir arka plana sarkamama durumu söz konusu olabilir. Aslında mevzu bu mukaddimeden de anlaşılacağı üzere Kur'an-ı Kerim hem hitaptır, hitabi yönleri olan kitabına kulak kesilmediğimizde anlaşılması, murad-ı ilahiye nüfuz edilmesi Oldukça zor olan bir vahiy olduğu gibi aynı zamanda bir kitaptır. Yani metnini, lafzını göz ardı ederek efendim yalnızca esbabın nüzule, yalnızca tarihsel şartlarına odaklanarak anlamak zorunda kaldığımız bir metin olduğunu düşünmemiz de yine onun ilmi ezeliden tahakkuk eden bir kelam-ı ilahi olduğunu, bunun manasının ne demek olduğunu ıskalamamıza ve dolayısıyla onun anlam katmanları içerisinde yolculuk yapmamıza, tarihsel bağlamını aşan diğer buyruklarını, mesajlarını, imalarını, zenginliklerini yakalamamızı engelleyen bir problem olarak karşımızda belirecektir. Bu teorik bir inşa olarak düşünülmemeli. Bu aynı zamanda pratikte de böyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sağlığında yaşarken Kur'an-ı Kerim'i insanlara elbette hitap olarak duyurduğu gibi öteki taraftan yazılı olarak da birçok insana bunu ulaştırdı. Mesela mektuplarında, davet mektuplarında, farklı beldelere gönderdiği, elçilere gönderdiği mektuplarında muhtelif ayetlere, ayetleri buralara yazdırdığını biliyoruz. Fakat bu ayetleri yazdırırken onun herhangi bir şekilde şöyle bir müdahalede bulunup ya bu ayeti buraya yazdırdık ama siz şimdi bu ayeti metin olarak doğru anlamayabilirsiniz. Dolayısıyla bu aslında şöyle bir olaya istinaden nazil olmuştu. Filan kişi gelip bana şöyle bir soru sormuştu. Akabinde ben ona cevap vermek için beklerken ayet geldi. İşte o olay da bu şekilde çözüldü. Dolayısıyla bu ayet bağlamsal olarak, tarihi olarak, psikolojik olarak şöyle bir vakaya e, muvafık olarak nazil oldu demez. Ayeti müstakil olarak ayetleri efendim yerleştirir. Veyahut da işte daha önceki oturumlarda örneklendirdiğimiz üzere Mekke şey Medine'den gelip Müslüman olan, Mekke döneminde Müslüman olan tekrar Medine'ye dönmek üzerine Kur'an-ı Kerim'in yazılı nazil olmuş olan kısmını yazılı olarak almak, götürmek isteyenlere Resul-i Ekrem bunu vermiş. Verirken ya veriyoruz ama siz bunların hangi olay esnaden nazil olduğunu, işte buradaki bütün arka plan parametrelerini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bunu götürüp orada metin olarak okuyup anlamaya çalışırsınız. Hata edersiniz, burada bir problem olur demiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in metin olarak anlaşılıp istifade edilecek yönleri de var. Yani Kur'an-ı Kerim'de buluşup metin olarak bize sunacağı anlam katmanları var. Yani bağlamından bağımsız olarak söyleyecekleri de var kelam-ı ilahi olarak. Bir de bağlamıyla, tarihsel vasatıyla, esbab-ı nüzuluyla buluşup efendim söyleyecekleri var. Bütün bunlara vakıf olduğumuzda zaten Kur'an-ı Kerim'deki anlam yolculuğumuzu daha sağlıklı, daha üstün, daha derin bir mertebeye yerleştirmiş, ulaştırmış olabiliriz. Bunun içerisine işte onun dilsel, yani Arapça nazil olmuş olan bir Kur'an'dan onun dil anlamında derinleştiğimiz zaman istifade ettiğimiz gibi öte yandan Allah kelamı olması bakımından teolojik anlamda Allah ne demektir, Allah kelamı olmak ne demektir bunu bilerek yaklaştığımızda istifade edeceğimiz katmanlar başka olacaktır. Bunları göz ardı etmeden Kur'an hitaptır ya da kitaptır deyip tek birine hasretmek, onu inhisar altına almak isabetli görünmüyor. Bu onun yazı boyutunun memsukiyetini efendim zedeleyen, küçülten, hafifleten bir eleştiri gibi okunabiliyor. Zaman zaman bu bir hatadır diyebiliriz. Erken dönem Kur'an yazısıyla ilgili akla gelen, pek temas edilmeyen bir bahis var. O da Kur'an-ı Kerim'in vahiy katiplerinden bahsederken biz de atlamıştık. Burada kısaca temas edeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'in vahiy katipleri olarak bilinen isimler listelendiği zaman biz görüyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in bütün vahiy katipleri, bilinen bütün vahiy katipleri erkektir. Burada şöyle bir sual akla gelebiliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in hiç vahiy, kadın vahiy katibi yok muydu? Hiçbir kadın sahabi o gün okuma yazma bilmiyor muydu? Aslında kadınların okuma yazma bilir vaziyette olduğunu örneklendiren tarihi nakillere sahibiz. Hazreti Ömer Efendimizin kız kardeşi Fatıma bint Hattab'ın okuma yazma bilir olduğunu Hazreti Ömer'in Müslümanlığı ile ilgili rivayetten hareketle zaten ifade etmiştik. Bunun dışında birçok kadın sahabinin yine okur yazar olduğunu, en azından yazar olmasa bile okur olduğunu gösteren karinelere sahip olduğumuz rahatlıkla söylenebilir. Şimdi buna karşın neden hanım sahabiler bu konuda herhangi bir vahiy katipliğinde kullanılmadı, istifade edilmedi, istihdam edilmedi? Bu konuda net bir buyruk yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Bazı yani Kur'an-ı Kerim'in ve vahyin nüzulü esnasında Resul-i Ekrem'in yanında vahyin nüzulü esnasında kadın bulunduğunda eşleri dahi olsa vahyin kesildiği, gelmediği noktasında bazı bilgilendirmelere sahibiz. Bunun istisnası var. Hazreti Hatice validemizin yanında vahiy geldiğini biliyoruz. Efendim bazı rivayetler Hazreti Ayşe validemizin yanında da rivayetin devam ettiğini gösteriyor ama bunun dışındaki diğer kadınlar peygamber eşi dahi olsalar vahiy onların yanında gelmiyor. Bunu görmüyoruz. Dolayısıyla burada meleklerin peygamberlerle teması anlamında bir ilahi sünnetullah'ın devrede olduğunu anlayabiliyoruz. Peygamberlerin neden erkeklerden takdir edildiği konusunda da belki birleştirilebilir bir konu bir yönüyle. Dolayısıyla Resul-i Ekrem bu vahiy şeyinde bu nispetle kadınları istihdam etmemiş olarak görülüyor. Fakat yazılmış olan materyal Resul-i Ekrem'in sağlığında yine kadınların eli altında, kadın sahabilerin elleri altında mahfuz bulunduğunu, Resul-i Ekrem'in vefatı sonrasında da yani Kur'an-ı Kerim'in musaflaşma, cem, istinsah süreçlerinde de yine birçok kadın sahabinin kendisi için şahsi musaf yazdırdığı, çeşitli sayfelere sahip olduğu, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye, okuyarak musaftan ezberlemeye çalıştığını biliyoruz. Dolayısıyla erken dönemde kadınların Kur'an'la yoğun bir ilişkisi, işte Suffetun Nisa dediğimiz kadınlara yönelik bir eğitim faaliyetinin Resul-i Ekrem'in sağlığında başladığını biliyoruz. Bir yoğun faaliyetleri var ama buna karşın yani resmi bir vazifelendirme gibi düşünüp orada istihdam edilmediklerini de söylememiz lazım. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim'in Arapça nazil olduğunu Kur'an-ı Kerim muhtelif buyruklarında bizzat kendisi söylüyor. Bu ne demektir? Yani Kur'an-ı Kerim'in Arapça olup olmamasının anlamı hakkında ulema çeşitli izahatlarda bulunmuş. Zaman zaman da farklı görüşler etrafında ihtilaflar yaşamışlar. Bu kelimenin anlamını, yani Kur'an-ı Kerim'in Arapça nazil olmasının anlamını kimileri Kur'an-ı Kerim'de Arapça olmayan hiçbir ifade, hiçbir kelime, lafız yoktur şeklinde anlayıp her ibarenin, her kelimenin mutlaka Arap kökenli olduğuna istidlal etmek gibi bir yoruma hamletmişlerdir. Başka alimlerse menşei ve kökü başka dillerden olsa da zaman içerisinde dil canlı bir organizma olarak diğer kültürlerle, ticaret dolayısıyla, savaşlar dolayısıyla, işte efendim hicretler dolayısıyla alışverişte bulunup o sirkülasyonda alışverişler yapan bir yapı arz ettiği için bu yapıda çeşitli kavramlar, kelimeler Arapçanın içerisine de karışmış, kaynaşmış, Arapçalaşmış demektir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de kök olarak menşei itibariyle yalnızca Arapça kelimeler kullanılıyor manasına gelmez de efendim artık Arapların da aşina olduğu, Arapçada kullanıldığında insanların yadırgamadığı, bilinen, efendim örneklerini cahiliye şiirlerinde de tespit edebildiğimiz kavramlarla hitap ediliyor. Arap bir topluma bu şekilde nazil oluyor anlamına kullanmışlardır. Dolayısıyla Arapça olmasının anlamı Allahu alem, ben şahsi kanaatimi de belirtmiş olayım, İkincisi gibi görülüyor. Yani çünkü muhtelif dillere dair etimolojik değerlendirmeler yapan Garibül Kur'an tarzı metinlerde, yani Kur'an-ı Kerim'deki garip kelimeler, Arapların çok aşina olmadığı kavramları açıklamaya dönük kelimeleri derleyen çalışmalar ve o kelimeler üzerine yapılan etimolojik tahliller şunu gösteriyor. Evet, köken itibariyle Habeşçeden, Türkçeden, efendim Fars dilinden, çeşitli dillerden Arap dilinin içerisine ithal edilmiş, alınmış, benimsenmiş ama Arapçalaşmış, zaman içerisinde kanıksanmış, ona yeni anlam hatta katmanları eklenmiş, anlam daralması ya da genişlemesi yaşamış Arap dilinin kendi şeyi içerisinde, doğası içerisinde kavramların kullanıldığını görebiliyoruz. E bu tabii yadırganacak bir şey değil. Her dilin doğasında bu olduğu için Arapçada da bunun olması gayet tabidir. Bu o lafzın, o buyruğun efendim hilafına bir anlam ifade etmez. Kur'an-ı Kerim'in erken dönem yazısının tam olarak anlaşılması için şu parçanın da eklenmesi lazım. Kur'an-ı Kerim erken dönemde Resul-i Ekrem'in emriyle, buyruğuyla vahiy katipleri tarafından yazı altına alındı ama bir taraftan da bir emre müncer olmaksızın şahsi inisiyatifle çeşitli sahabilerin hadis-i şerifleri de yazı altına almaya başladıklarını görüyoruz. Bunun çeşitli e, rivayetleri var. Takyidül ilim dediğimiz, yani ilmi kayıt altına alma, hadis-i şeriflerden hiçbirini zayi etmeme konusundaki ilk hassasiyeti tabi çeşitli sahabilerde görüyoruz. Çeşitli sahabilere nispet edilen risaleler, sahifeler, cüzler var. Bunların içerisinde de, yani bu hadis-i şeriflerin içerisinde de yer yer çeşitli muhtelif ayetlerin de zapt edildiğini, Kur'an-ı Kerim'in yazım sürecine hadisleri yazma gayretinin de hizmet ettiğini söyleyebiliyoruz bu manada. Yani bunun en belki somut örneği Ebu Hureyre'nin talebesi olan Hemmam'ın sayfası olarak bilinen metnin bugün günümüzde elimizin altında olmasıdır. Bu metine müracaat ettiğimizde hadislerin içerisinde kimi zaman yer yer bazı ayet-i kerimelerin de yazılı olarak efendim bize intikal ettiğini görmemizi sağlar. Bu erken dönemde Kur'an-ı Kerim'in hem yalnızca Kur'an olarak zapt altına alındığını hem de öteki taraftan hadislerle birlikte, yani işte esbab-ı nüzül, bağlam, siyak, sibak ilişkisi içerisinde de ele alınırken yazıldığını, kayda geçirildiğini gösteren ve bu manada da onun efendim zaptı konusundaki hassasiyeti tekrar tekit eden, destekleyen bir unsurdur. Son olarak temas edeceğimiz husus da şudur. Bugün elimizin altında çeşitli kadim musaflar var. Yani muhtelif yazma eser kütüphanelerinde, efendim Taşkent'te, Topkapı'da, San'a'da, efendim Paris'te bu yazma eser kütüphanelerinin envanterlerine kayıtlı kadim musaf örnekleri mevcut. Bunlar hatta bir kısım bilimsel incelemelerin de konusu oldular. Sayfaları, maddi malzemeleri efendim karbon testine tabi tutularak tarihlendirilme çalışmalarına muhatap oldular. Ve bu tarihlendirme çalışmaları hem maddi materyal üzerinden hem de hat uzmanları, o üzerlerindeki hattın işte dönemi, mürekkebin işte efendim malzemenin kullanım şekli, metodu, işte efendim silinme miktarı filan gibi çeşitli yan unsurlardan hareketle bizzat sahabilerin hayatta olduğu efendim Hulefâ Raşidin dönemine tarihlenen mushafların elimizin altında olduğunu gösteriyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihiyle ilgili yalnızca rivayetlerle efendim yetinmeyi şüphelerinden kurtulmak için kafi görmeyen insanlara aslında modern metotlarla da verilen bir cevap olmuş oluyor. Çünkü en kadim metinler, farklı musaflar, çeşitli coğrafyalarda, çeşitli kütüphanelerde birbirinden habersizce muhafaza edilmiş olduğu halde ve her biri sahabelerin yaşadığı döneme, Hulefai Raşidin dönemine tarihlendiriliyor olmasına rağmen bunların hem lafzı, metni birbirine teyit ediyor. Aralarında herhangi bir farklılık söz konusu değil. Herhangi birbirine muhalif bir metinle henüz karşılaşılabilmiş değil. Ki Almanya'da Corpus Qur'anicum diye bir proje var. Bu proje Kur'an-ı Kerim'in en kadim mushaflarını derleyip, dijitalleştirip bunlar arasındaki yazım farklılıklarını tespit etmeye odaklanan ve bu uğurda işte yaklaşık kırk küsür senedir faaliyet gösteren, çalışma yapan bir proje. Bu proje gerçekten dünya genelinde en kadim musafları fotoğraflayarak, dijitalleştirerek ve bilgisayarlı analizlerle bunları karşılaştırarak bunlar arasında acaba kadim musaflardan günümüze ya da kadim musafların kendi arasında bir yazım farklılığına, bir değişime, dönüşüme, tahrife rastlanabilir mi sorusuna cevap aradı. Fakat bugüne değin elle tutulur, dişe dokunur, yani bir müstensih, beşeri bir e, ifadenin, ibarenin yanlış yazılması kabilinden harf hatası, kelime hatası gibi basit bir müstensih arızası dışında ciddi, kayda değer herhangi bir bulguya şahit olamadılar. Bu bulguyu insanlarla paylaşamadılar. Dolayısıyla bu gibi malzemeler de, maddi malzemeler de bize Kur'an-ı Kerim'in erken dönem yazı tarihi hakkında onun günümüze hiç değişmeden, dönüşmeden intikal ettiği konusunda güvence veren parçalardan diğer bir tanesidir diyebiliriz. Böylelikle noktalamış olalım. İnşallah başka oturumlarda görüşmek üzere. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.